Evet, şimdi kalp kalıbımız için ben bir tane kare seçtim. Ölçüm bu. Bu ayarlanabilir bir kalıp. 25'e 25 gibi düşünebilirsiniz. Yaklaşık 15 kişilik bir kek pişirdim yine. Kenarlardan kolay çıkması için yağlı kağıt koydum. Şöyle ayarlanabiliyor gördüğünüz üzere bu. Bu şekilde istediğiniz ebatta ayarlayabiliyorsunuz. Daha evvelden ben kalıbımı çıkartmıştım. Ona göre keki pişirdim. Nasıl yaptığımı, kalbi çizdiğimi anlatayım size. İlk önce şöyle bir oval çizdim. Ondan sonra aşağı doğru geldim. Bu kısmı çizdikten sonra kağıdı ikiye katladım. Ve aynı şekilde yağlı kağıdı çizdiğim için aşağıda görüyorsunuz çizgiyi. Aynı şekilde bu tarafa da çizdim ve eşit şekilde çizmiş oldum. Daha rahat kesmek için şu alttan alüminyum folyoyu çıkartıyorum. Evet. Bu şekilde kestim. Tabanıma kekimi yerleştiriyorum. Ortalıyorum. Fazlalığını alıyorum. Yavaş yavaş kesmeye çalışın çünkü kırılma olabiliyor keklerde. Şimdi bunu şu kağıdın etrafından keseceğim. Yani şunu ikiye açıyor, kapatıyorum.
Kısmı koyacağız. Ben dikkatli koyuyorum çünkü kırılma olabiliyor keklerde.